Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 100 aboneye özel düzenlediğim çekilişin ayrıntılarını, detaylarını, nasıl katılınır, nasıl sonuçlanır, kim kazandı, kim kazanacak filan. Tabii son ikisi biraz daha ilerletmek için söyledim. Bunları konuşacağız. Arkadaşlar ilk olarak ben bu videoyu 100 abone özel montaj videosunun başına koymak istiyordum. Ama sonra fark ettim ki bu biraz daha çekiliş, yani ciddi, detaylı ve dikkatli dinlenilmesi gereken bir video. Oysa montaj videosu biraz daha rahatlamak, eğlence üzerine olan bir video. Bu yüzden bu iki videoyu ayırmaya karar verdim. Montaj videosu da yarın ya da ondan sonraki gün sizlerle buluşacak. Çok fazla uzatmayacağım. Hemen çekilişin kurallarını, nasıl katılınır, nasıl kazandığımı öğrenebilirim filan bu tür kısımlarını sonuçta konuşacağız sizlerle. Arkadaşlar ilk olarak çekilişe katılmak için bu videonun altındaki linke tıklamanız gerekmekte. Normalde benim açıklama kısmım bayağı uzun, karmaşık işte. Şu şeye abone ol, ay abone ol diyorum. Şu oynatma listesine tıkla, şu diğer videoma tıklayabilirsin falan filan diye seçenekler dolu bir video. Ama bu çekiliş videosu olduğu için ve detaylar önemli olduğu için ben sadece bu videonun açıklama kısmına abone olma linkini yazacağım. Rahatça görmeniz için. Arkadaşlar bundan bir önceki çekiliş denememde, 800 RP çekiliş denememde iki tane kodu ayırıp bir videonun içine gizlemeye çalışmıştım ama ve lakin sadece bir kişi ikisini de bulabilmişti. O da videoyu baştan sona iki kere izleyerek ve ben de bunun çok zor olduğunu düşündüm. Yani daha önce düşünseymişim keşke ama şimdi ben bunun çok zor olduğunu düşündüm. Yani gereksiz bir zorlukta olduğunu düşündüm. O arayıp bulamayanlar için de buradan şu anda özür diliyorum. Bu sefer tek görev, yani şu görevi yap, çekilişe katıl. Bu kadar basit bir şey yaptım. İlk olarak aşağıdaki linke tıklayacaksınız. Pek çok farklı giriş seçeneği var. YouTube üzerinden girebilirsiniz. Google üzerinden girebilirsiniz. İşte Gmail üzerinden filan pek çok giriş seçeneği bulunmakta. Facebook'tan girebilirsiniz. Girdiğiniz zaman e-postanıza doğru girmeniz gerekir. Çünkü arkadaşlar ben bu çekilişi size e-posta yoluyla RP kodlarını vereceğim iki kişiye. Yani eğer siz e-postanızı düzgün girmezseniz, öyle random rastgele bir e-posta girerseniz gereksiz olduğunu düşünüp, bu çekiliş tamamen siz gerçekten abone olup kazansanız bile random bir e-posta girdiğiniz için ben size RP kodunu veremem. Ve siz kazansanız bile ben bu çekilişi yaptıktan sonra videoyu çekeceğim. Yani açıklarken videoyu çekeceğim. Zaten sistem kendi kendine karar verecek. Ben yalan dolan olmadığını kanıtlamak amacıyla 7 gün sonra bu videoyu pazar günü izliyorsunuz. Şu anda saat 12:51 geçiyor pazar günü. Bundan tam bir hafta sonra yine pazar günü açıklanacak bu çekiliş.
Yani YouTube'da aa evet ben kazanmışım, bu benim yazdığım e-posta deyip de aslında sizin random yazdığınız bir e-posta çıkarsa bunu bana hiçbir şekilde kanıtlayamazsınız. Ben de size güvenemeyebilirim bu konuyla ilgili bu yüzden. O yüzden doğru e-posta yazın. Siz de pişman olmayın. Ben de acaba gerçekten kazanan mı diye tedirgin olmayayım. Yani çünkü gerçekten bu zor bir durum. Zaten e-postaya katılma tek şartınız orada zaten yazıyor. YouTube sayfama gitmek, kanala abone olmak. Bu kadar. Başka hiçbir şart falan yok. Abone olmak zaten paralı bir şey değil. Verin basın tuşa, abone olun yani. Zaten bu kanalda da çekiliş yapmayı düşünüyorum. Kanal ne kadar hızlı artarsa, yükselirse o kadar çok çekiliş yapmayı düşünüyorum. O yüzden bu videoyu arkadaşınızla falan paylaşıp kazanma oranınızı arttırabilirsiniz. Şimdi bunun nasıl sonuçlanacağını açıklayayım. İşte açıkladım da tam emin olamamışsınızdır. Ben yine bir açıklayayım. <laughs> Çünkü bu videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. O yüzden tek bir video olarak ayırdım. Ben pazar günü, bundan bir hafta sonra pazar günü bu çekilişi açıklayacağım. Yani direkt tabii açıklamadan önce videoyu başlatacağım. Videoyu başlatacağım, siteye gireceğim, kazananı seç diyeceğim siteye. Site iki tane e-postayı bana seçecek. Ben o iki e-postayı YouTube'da göstereceğim. Belki adam oradan görüp de aa bu benim diyebilir. Ondan sonra o e-postalara mesaj göndereceğim ilk olarak. Çünkü görmem lazım. Belki başka birisi e-postasına geliyor. Emin olmak için sen misin yani çekilişe katıldın mı filan diye soru soracağım. O da evet siz de evet çekilişe katıldım derseniz zaten bu çok kısa bir şekilde bu olay hemen tamamlanmış oluyor. Ben size hemen tebrikler kazandınız çekilişi deyip RP kodunu anında gönderirim. Siz de RP kodunu girersiniz. Tabii ki de sadece YouTube videosuna <laughs> sadece siz misiniz? Yani Apple çekilişi kazandınız sorusunu yazıp o kısmı daha fazla ilerletmeyeceğim. <laughs> RP kodu görülebilir. <laughs> Videoyu izleyen birisi direkt RP kodunu aa burada RP kodu çıkmış deyip görüp hemen o RP kodunu kendi girebilir. Her şeyin adaletli olmasını istiyorum arkadaşlar. Zaten ya kazanamadım deyip abonelikten çıkmayın boş boşuna. Zaten bu kanalda bayağı çekiliş yapacağız. Umarım iyi abone ol tuşuna tıklayan kazanır diyeyim. Burada diyecek başka laf bulamadım. Hepiniz sağlıcakla kalın. 100 abone özel montaj videosu da yarın, ondan sonraki gün ya da geliyor çünkü gerçekten çok zor bir video. Hoşça kalın arkadaşlar.